Geldik Persepolis'e. Persler şehri. Persler şehri bu e, aslında hep edebiyat var diyorum ya her yerde. Persepolis Internasyonal adıdır. Fakat Şahname'den, Firdevsi'nin Şahnamesi'nden alır adını İranlılar için burası. Taht-ı Cemşid deriz biz. Yani Cemşid'in tahtı olarak e, telaffuz ederiz. Bu sağda gördüğünüz Zerdüşt Kabe'si olarak geçer. Zerdüştler Kabe'si olarak geçer. Fakat o hani zihnimizdeki e, Mekke'deki Kabe olarak gelmesin. Çünkü Arapça bir kelimedir Kabe. Küp şeklindeki bir şey anlamına gelir. Yani mükebbten gelir. Kabe küp şeklindeki bir şey demektir. Zerdüşt Kabe'si de e, tartışılıyor acaba ne için yapılmış. Fakat Zerdüşt Kabe'sinin tam karşısında Pers krallarının kaya mezarları vardır. Bir inanışa göre, tarihçilerin e, ortaya koyduğu bir teze göre kralların e, cenaze törenlerinin yapılması için e, veya zaten hani e, ateş tapınağı olarak bulunsun orada diye yapılmıştır. Fakat son yıllarda eklenen bir şey daha var. Taşların diziliş şekline göre oranın aynı zamanda bir e, resethane olduğu, o dönemde bir resethane olmuş olabileceği de tartışılıyor. Gördüğünüz e, Pers rölyefleri, bakın selvi ağaçları. Selvi ağacı İran inanışında ölümsüzlüğü, istikameti ve sabrı simgeler. En ucundan eğilir fakat kırılmaz. Ve selvi İran'ın en önemli simgelerinden biridir. Dediğim gibi selvi ağacı Zerdüştlükte kutsal olduğu için, hurma ağacı da İslam'da kutsal olduğu için İran'da e, ne selvi kesebilirsiniz ne hurma ağacı e, kesebilirsiniz. Hoş, İran'da kolay kolay ağaç kesemezsiniz. Evet, bu e, rölyefler ve geldik şiirin ve şairin şehri Şiraz'a. Şiraz'ın eski adı Siratis. Ee, yeni adı, yani yeni adı dediğim çok uzun yıllardan beri Şiraz olarak kullanılır. Hafız-ı Şirazi, Sadi Şirazi gibi İran klasik edebiyatçılarının toprağı makamının olduğu yerin yanı sıra Şiraz, Persepolis'i ve Kiros'un demin gösterdiğim Pers kralının mezarının olduğu yer, e, Pasargad'ı sınırlarında bulundurduğu için değerli bir yerdir. Geçen sene Mayıs ayında ben tur üstündeydim zaten, e, çok keyifli bir turdu o da. Şiraz'ın altı bin beş yüzüncü doğum günü kutlanıyordu. Şiraz Belediyesi tarafından ve bütün halk sokaklardaydı. Şiraz üzümlerini bilirsiniz zaten. Sira olarak da geçer. İlk e, ana vatanı burasıdır zaten, Şiraz'dır. Şiraz'da hala üzüm bağları çoktur ve e, mimarisi, renkli mimarisi, e, Safavi, Zend Hanedanı, Kajarlar e, döneminde daha da belirginleşmiştir. Bu gördüğünüz caminin adı dünya çapında e, Pink Mosque, yani Pembe Cami olarak telaffuz edilir. İranlılar buna Nasirul Molk Cami der. Renkli camların güneşle birlikte içeriye yansıttığı muazzam bir renk şöleni vardır. İran'a giderseniz, Şiraz'a giderseniz bu camiyi görmeden dönmeyin. Büyüleneceksiniz.
Kaleidoskop gibi.
Müthiş, yani internette yazın Pembe Cami, e, mest eder sizi. E, çok sevdiğim bir e, arkadaşım var. Benimle iki kere İran'a geldi. Bugün de aramızda zaten. Fotoğrafçıdır da aynı zamanda. Der ki fotoğrafçıların aşk yaşadığı cami. Ve Amerika'dan, Kore'den, Fransa'dan, Almanya'dan, her yerden gelen insanlar orada fotoğraf çeker, sabahın erken saatinde gidip ve orada moda çekimleri de olur. Caminin içinde moda çekimleri de olur. Namaz saatinde çıkıyorlar. Hoca namazını kılıyor ya da işte cemaat namaz kılıyor. Cemaat dediğimde bir on on beş kişi. Sonra çıkıyorlar tekrar müze olarak. Biz girip gezip çıkıyoruz. İran'da öyle katı kurallar yoktur. Çünkü Şiilik ve Sünniliğin arasında belirgin bir fark vardır. Ee, Şiilikte hocanın mihrabına gidip oturup fotoğraf çektirebilirsin. Namaz saati değilse camilerde yatabilirsin, uzanabilirsin, yoruldum deyip e, uyuyabilirsin. Namaz saatinde eğer az bir cemaat varsa zaten sana dokunmazlar, onlar kılar gider. Ve İran'da cuma namazı her camide kılınmaz. Her şehrin bir camisinde kılınır. Ve onun içinde adı Mescid-i Cami olur. Yani top, toplanan, toplanma alanı anlamında. Her camide cuma namazı kılamazsınız. O ca-, e, şehrin ulu camiinde kılınır sadece. Başka bir yerde kılamazsınız. O yüzden bu camiler hep boştur. Turistler, biz cirit atıyoruz oralarda tabii.
Şiraz'da bir de e, UNESCO kayıt e, etti geçen sene onu. E, Zend Hanedanı döneminde yapılmış benim şurada arkamda gördüğünüz kale Kerim Han Kalesi. Kerim Han Kalesi e, Pehlevi döneminde hapishane olarak kullanılıyordu Kerim Han Kalesi ve daha çok solcuların hapsedildiği işkence odaları var hala. Eski, yani before after fotoğrafları var, öncesi sonrası fotoğraflar var. Devrimden sonra artık hapishane olarak kullanılmıyor ve restorasyona başlıyor İslam Cumhuriyeti. İlk günkü haline getiriyor ve bunu otuz dokuz yıl sonra UNESCO'ya kaydettirmeyi başarıyor. Orijinal haline getirip. Bu da Kerimhan Kalesi'nin içinden bir fotoğraf. Renkli camları Şiraz'ın, İsfahan'ın, Yazd'in, gittiğiniz pek çok İran'daki e, tarihi eser e, veya tarihi evler e, göreceksiniz. Bu renkli camları muhakkak görürsünüz. Çünkü bunlar sıcak ve soğuk renkler olarak kullanılıyor. Kışın ve yazın. Yazın içeriği serin tutsun, kışın sıcak tutsun. E, turuncu kırmızı renkler ya da mavi, yeşil, e, sarı e, renkler gibi hepsinin bir e, açıklaması ve düzeneği var. Şiraz'da İran Bağları yine UNESCO e, kategorisinde, Persian Garden, İran Bahçeleri kategorisinde. Fakat İran Bağları Kacar döneminde yapılmış bir e, saraydır. Çok değerli, çok önemli bir e, arsadır orası da. Suyu görüyorsunuz. İran e, Türkçesi, İran Farsçası Erem. Erem Farsça'da cennet demektir. Ve aslında cennetin e, V I P'si demektir daha doğrusu. Cennetin başka bir, biraz daha üstü falan gibi bir şeydir. İran Bağları da e, Kacarlar döneminden kalan. İran edebiyatının en saygıdeğer, ki hepsi saygıdeğerdir bizler için, en önemli isimlerinden iki tanesi. Sadi Şirazi, Hafız-ı Şirazi'nin anıt mezarları da Şiraz'dadır. Efendim, Sadi ile Hafız'ın arasında yaklaşık yüz yıl var. Sadi daha önce. Sadi seyyahtır, dünyayı gezmiştir, bilgedir, dönemin devlet adamlarının danıştığı bir edebiyatçı, şair ve bilgedir. Fakat e, Hafız Şiraz'dan hiç çıkmamıştır. Belki yakın bir iki ile gidip bir Yezd'e gitmiştir ki İskender Zindanı'nın da adını e, Hafız'dan aldığı söylenir Yezd'deki. Hep Şiraz'da kalmıştır.
Bu iki değerli insanın e, arasındaki benzerlikler ve farklılıklar, Sadi ahlak üzerinde yazar daha çok. Aşk üzerinde olan çok değerli şiirleri, gazelleri e, olmasıyla beraber Sadi aynı zamanda ahlak ve doğru davranış, doğru insan olmak üzerine e, yazar. Birleşmiş Milletler'de e, Pehlevi döneminde Amerika'ya hediye edilmiş ipek bir halı üzerinde Sadi'nin insan, e, yani Birleşmiş Milletler'in tam da adına yakışır bir şiiri dokunmuştur oraya. Orada insan e, oğlunun birbirine muhtaç olduğu bir bedenin aynı e, ayrı azaları olduğunu anlatan çok değerli bir şiiri vardır orada. Sadi Şirazi, e, Sadi Şirazi geçen sene Norveç Kitap Kulüplerinin dünya tarihinin en değerli yüz e, edebi eserinin arasında Sadi'nin Bustan ve Gülistan'ı da yer alır. Hafız-ı Şirazi ile Sadi'nin arasında şöyle bir fark vardır. Sadi'nin lakabı Üstadı Kelam'dır. Kelimelerin ustası. Hafız-ı Şirazi'nin lakabı ise Lisanul Gayb'tir. Yani başka alemlerden haber veren anlamında. Efendim Sadi'nin e, çok değerli olduğunu hatırlamak ve hatırlatmakla beraber derler ki İran edebiyatı bir dağ ise o dağın zirvesi Hafız'dır derler. Hafız-ı Şirazi Lisanül Gayb'te hani söyledik ya, kendisi ölmeden önce, çok uzun zaman önce yazdığı bir şiiri vardır ki son beyti şunu der: Ber ser torbet ma ger gozeri himmet khah ke ziyaretgeh rendan cihan khahad bud. Yani bizim türbemizden geçersen bir dilek dile, bir himmet iste. Çünkü bizim türbemiz dünya ziyaretçilerinin uğrak yeri olacaktır diyor. Hakikaten bugün gittiğinizde Şiraz'da hafta içi hafta sonu gece gündüz Hafız'ın makamı, bahçesi, Hafız'ın bahçeleri, Yahya Kemal'in söylediği o Hafız'ın bahçesi hep insan doludur. İranlıların yanında İspanyol, Amerikalısı, Fransızı, Almanı, her dünyanın her yerinden ziyaretçileri vardır Hafız-ı Şirazi'nin. Hafız-ı Şirazi Goethe'nin ruh ikizim dediği adamdır. Goethe'nin altmış yaşından sonra Farsça öğrenme isteğini uyandıran adamdır. Ayşe Kulin'le İran'a gittiğimizde Ayşe Hanım anlattı. Dedi ki bir e, anısını anlattı. Bundan birkaç sene önce beni aradılar Şehzade, dediler ki Almanya'da bir E, sempozyum var. E, siz hani Goethe ile ilgili bir, bir şey okur musunuz siz orada dediler. Oturdum, araştırmaya başladım ve o zaman Hafız'ı tanıdım diyor. Çünkü Goethe Hafız'a olan aşkından Farsça öğreniyor. Ve Ayşe Kulin benimle İran'a geldiğinde e, bu yaştan sonra Goethe gibi ben de Farsça öğrenmeye e, meyil gösterdim. Artık çok istiyorum dedi. Ve e, nasıl ki Shakespeare Ömer Hayyam'dan çok etkilendiyse e, ve Dante Sadi'den çok etkilendiyse Goethe de Hafız-ı Şirazi'den çok etkilenmiştir. Yahya Kemal Bayatlı'nın Hafız'ın kabri denen bahçede bir gül varmış dediği de işte bu Hafız'dır o. İran edebiyatı her yerde ve bu mekanların hepsi dediğim gibi milli miras listesindedir. Hafız'ın bahçesinde Hafız'ı anma haftasına denk geldik biz her sene e, Nisan ayının belli bir döneminde Hafız'ı anma haftası. İşte Ağustos'un ikinci haftasında İbn Sina anma haftası ki İran'da tıp bayramı İbn Sina'nın doğum günüdür. Halılar serip bu rahlelerin üzerinde Hafız'ın divanını koyuyorlar.
Bunlar resmi anmalar mı peki?
Resmi anmalar tabii. Yani e, Kültür Bakanlığı'nın e, kontrolünde ve onların verdiği takvime göre. Çok keyifli oluyor bu edebiyat anma haftaları İran'da. Ben bu fotoğrafları da bunun için koyuyorum. İran'da heykel yasak mı diye e, heykelleri yıkmıyorlar mı? Biraz da hani e, cevap olsun görsel olarak. Bakın bu Çehel Sütun Sarayı'nda üstü e, çıplak mini etekli kadın heykelleri hala var. Her yerde heykel var. Ayşe Kulin'le Sadabat Sarayı'nın içinde dolaşırken Ayşe Hanım bir anda çığlık attı. Şehzade bu kadının memesi var ve açık dedi. Bir tane heykel var Sadabat Sarayı'nda ve kadının üstü olduğu gibi çıplak ve çocuk var kucağında. Anneliği simgeleyen bir e, heykel. Fotoğrafını çekti. Hatta e, biz İran'dan döndükten sonra sağ olsun Cumhuriyet Gazetesi'nde bir röportaj verdi. Bir yazı yazdı daha doğrusu ve benden bahsetti. E, İran gezisinden bahsetti. Çok etkilendi ve bir daha benimle baharda gelmek üzere sözleştik Ayşe Kulin'le. Kapalı çarşılardan, UNESCO koruması altında olan İran İpek halılarından ve değişik değişik mekanlardan seramikleri gösteren bir takım e, fotoğraflar ve kervansaraylarda özellikle bakın şu tavan deliklerinin e, fotoğraflarını şöyle çekmeye gayret ettik çoğunu.
Vank Kilisesi birinci Şah Abbas döneminde, Safavi döneminde bin altı yüzlerin başında e, Ermeniler İran'a sığındığı zaman, İran'a geldikleri zaman Şah Abbas onları, onlara çok sahip çıkar ve e, kiliseler yaptırır onlar için İsfahan'da. Bu kiliseler, on üç tane kilise var şu anda İsfahan'da. Hepsi UNESCO koruması altında. Listesinde değil ama koruması altında. Manastırlar ve e, diğer e, ibadet yerleri diyelim. Vank Kilisesi de onlardan biri. İsfahan'ın içinde Culfa e, Ermeni mahallesinde. Ben geçtiğimiz e, Kasım ayında Tuna Kiremitçi ile İran'a gittikten sonra edebiyat e, turu yaptıktan sonra Tuna geri döndü. Ben kaldım bir buçuk ay kadar. Çünkü üçüncü e, romanımın konusu İsfahan'da geçiyor ve benim İsfahan'da gidip araştırma yapmam gerekiyordu. Ee, muazzam şeyler gördüm ki yıllardır gidiyorum fakat kapısı kapalı olan manastırlar var. Zarar görmesin diye küçücük küçücük kiliseler var. Onları açtılar benim için. Ee, araştırma yapıyordum çünkü. Nefis yerler var ve hala koruma altında olması da ayrıca e, mutluluk verici. Size demin bahsettiğim gene böyle çekilmiş Lütfullah Camii. İsfahan'daki Lütfullah Camii. Muhakkak görün derim ben size orayı. Biraz da e, şöyle fotoğraflar koymak istedim. Çünkü İran'ın dünü ve bugünü dediğimiz zaman İran'ın bugünüyle ilgili kimsenin pek bir şey bildiği yok. Çünkü Türkiye'ye haberler genellikle Avrupa üzerinden geliyor. İran haberleri. Yani komşuya elini uzatsan haberi alacağına Amerikan ve veya İngiliz kaynaklı haberler geliyor buraya. Ve ben de bu iki komşu ülkenin dostane e, ilişkileri elimden geldiği kadar tabii ki e, daha da parlasın, daha da iyi hale gelsin diye okyanusta bir damla olarak düşünün beni. Elimden geleni yapıyorum. Ve bu İran sunumları da o yüzden son yıllarda çok fazla talep e, görüyor. Ünlüler, Hollywood yıldızları İran'da. İran'da kadınlar, özellikle hani görmenizi istediğim fotoğraflar var. İran'da kadınlar, İran'da kadınlar. İran'da kadınlar bisiklete biniyor mu? İran'da kadınlar dışarı çıkıyor mu? İran'da kadınlar okuyor mu? İran'da kadınlar, kadınlar, kadınlar. Şimdi İran'da akademisyen kadın erkek oranı kadın yüzde altmış beş, erkek yüzde otuz beştir. İran'da sporcu kadın erkek oranı gene yüzde altmış beşe otuz beştir. Kadın daha fazla. Bütün spor dallarından bahsediyorum. Ee, yani paraşütten e, bisiklete, rally'den e, futbol, her şeyi söylüyorum. Yani içinde hepsi var.
Kadın her yerde İran'da. Gece gündüz kadın dışarıda ve daha çok kadın görürsünüz İran sokaklarında, erkekten daha az. Kadın doktor sayısı çoktur İran'da. Erkek doktor sayısı da var tabii de. İran'da kadınlar el ele dolaşabiliyor mu? Sevgililer oturabiliyor mu? Ee, şöyle oluyor mu? Böyle oluyor mu diye hepsini ben elimden geldiği kadar koymak istedim. Tahran Üniversitesi, kafede sigara içen genç bir kız, e, muhabirler e, fotoğraf çekerken ve
Çok değişmiş.
Böyle mi?
nasıl?
Her şehrin
Her şehirde böyle. Son yirmi yıldır böyle. Hayır. Sadece Tahran'dan fotoğraflar yok burada.
Kum kent, Kum kenti de böyle mi? Kum kenti de böyle mi?
Kum kentinin bakın e, bir çekirdeği vardır. O çekirdeğin dışında da hayat Tahran'da nasıl devam ediyorsa orada da öyle devam eder.
Çarşamba gibi mi yani?
Çarşambayı bilmiyorum ama genel olarak biliyorsunuz ki daha farklı şehirler, kutsal şehirler var.
Yasak şehir gibi.
Onların çevresinde yaşam olan fakat tam çekirdeğinde olması gerektiği gibi olmalı.
Pardon, bir şey söyleyebilir miyim? En son on yedi yıl önce gördüm ben Tahran'a. Eşim dolayısıyla çok gidiyorum. sekiz dokuz kere. O zamandan bu zamana bayağı yol almışlar.
İran yirmi yıldır, e, e, biz zaten bugün İran'ın iyilik, iyiliklerini anlatıyoruz.
O ilk yılları hatırlamak istemiyorum. Evet, iyi günlerini.
Eski günlerini anlatmıyoruz.
Çok şükür. Evet.
Çünkü eskilerini zaten herkes biliyor.
Biliyor.
Çünkü e, kötü bir haberi defaatle e, verebiliyorken e, Türk basını İran'la ilgili, İran'da çıkan, İran'da yaşanmış çok önemli ve güzel bir olayı bir kere bile görmedim ben gazetelerde.
Maalesef.
Geçen sene Bir Gün gazetesi sadece bunu haber yaptı. Dünyanın en büyük açık hava kütüphanesi açıldı Tahran'da. Haberiniz var mı? Yok. Sizin var tabii, belki bir iki kişinin var. Siz de beni Facebook'ta takip ettiğiniz için var. Bir Gün gazetesi sadece bunu haber yaptı. yüz yirmi dört bin metrekarelik dünyanın en büyük açık hava kütüphanesi. Açıldığı gün Guinness Rekorlar kitabına girdi bu. Haberiniz var mı? Yok. Ama Betty Mahmudi kızım olmadan asla yalanını yazarsa yirmi kere basılır Türkiye'de. kırk beş bin kere daha da basılır. Ve e, İran'a uygulanan kırk yıllık ambargo sadece ekonomik bir ambargo değil. Edebiyatına, sanatına, yani sinemasına en çok, e, gündelik hayatına, sosyolojisine, her şeyine ambargo kondu İran'ın. İran içeride ne kadar değişirse değişsin dışarıdan gösterilmek istenmiyor. Çünkü Orta Doğu'da hala kötü bir çocuğa ihtiyaç var. Ve İran kötü çocuk. Ve biz de elimizden geleni yapıyoruz. Sporcu kadınlar, çok önemli bir oyuncumuz Leyla Hatemi, Oscar alan filmde, Separation filminde başrolde oynuyordu.
Ee, Rahşan Beni Etemad İran'ın en önemli kadın yönetmenlerinden, İran'ın en önemli müzisyen kadınları. Evet, e, Rahşan Beni Etemad ve bu ikisi ikinci Oscar alan filmde de başrolde oynamıştı. Satıcı filmi biliyorsunuz, ikinci Oscar'ı e, Asghar Farhadi onunla aldı. Samira Mahmalbaf, Mohsen Mahmalbaf'ın kızı, İran'ın gene en önemli dahi yönetmenlerinden biridir. Kadın yönetmenlerimizden ben sizler için fotoğraflar koydum. Sean Penn İran'dayken Rafsanjani dönemine, döneminde gitmişti ve döndükten sonra da Amerika'da katıldığı bütün televizyon programlarında Iran is a Great Country adı altında çok çaba gösterdi. Ee, İran'ı Amerikalılara doğru tanıtmak için. Bugün İran'a en çok giden turistlerin başında Amerikalılar var. Onu da e, açıklamak isterim. Koristler, İran'da kadınlar şarkı söylüyor mu? Elbette ki söylüyor. Konservatuvar var mı? Elbette ki var. Kadın erkek aynı sahneye çıkıyor mu? Tabii ki çıkıyor. Klasik müzik kadın erkek elbette ki var. Bütün bu soruların cevabını ben görsel olarak vermeyi yeğledim. Jazz, blues, rock konserlerinin yanında İran geleneksel müziğinin konserleri de sıklıkla oluyor. İran'da dünya klasikleri sahneleniyor. Ben İran'dayken Tuna Kiremitçi ile gitme fırsatımız oldu. Kral Lear, Shakespeare'in Kral Lear'ini izledik. Daha sonra Sefillerini. Ve ondan hemen bir ay önce Oliver Twist müzikali geldi. İran'da çok fazla sinema, tiyatro, tek kişilik oyun, iki kişilik oyun, dünya klasikleri, konserler o kadar çok ki siz yetişemiyorsunuz. Yani ben yetişemedim oradayken. Turistlerimizle e, ve çok kutsal bir yere girerken üstümüze başımıza giydiğimiz bazı şeyler. Tahran Arkeoloji Müzesi'nin önünde ben gene bir şeyler anlatırken ve Persepolis Milletler Kapısı'nın e, girişinde böyle gezdiğimiz yerlerden grup fotoğrafları, insanların ne kadar rahat giyindiğiyle ilgili birkaç detay. İran'da bir de sokak yiyecekleri çok meşhurdur. Akşam yedi sekizden sonra sokağa çıkarsanız muazzam sokak yiyecekleri görürsünüz. Ben bazen akşam yemeği yedirmiyorum misafirlere. Otele giriyoruz mesela. İsfahan'a gittik. Girdik. Akşam sekiz oldu. Diyorum ki az bir şey atıştırın öğlen. Akşam sizi İsfahan'ın en ünlü esnaf ciğercisine götüreceğim. Ya da en ünlü bilmem nesine götüreceğim ama esnaf küçücük böyle halkın gittiği, turistin bilmediği fakat halkın gittiği. Biz yürüye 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 çok keyifler alıyoruz. Safranlı dondurmalar yiyoruz. Safranlı çaylar içiyoruz. Ee, yine de böyle E, fotoğraflar İran'ın sosyolojik, gastronomik gerçekleri.
Şarap var mı?
Her evde var. Pek çok restoranlarda görebiliyorsunuz artık. Ee, devlet biliyor her şeyi. Fakat eskisi gibi kimse kimseye karışmıyor. Çünkü alkollü araç kullanma cezası diye bir ceza geldiyse trafiğe, bu artık her şeyi biliyoruz demektir. Alkollü araç kullanmanın da e, cezası ehliyetini alıyor. İşte bir sene araba kullanamıyorsun. Bir de ciddi bir para cezası ödeyip evine gidiyorsun. Yani hapis mapis yok. Onu da söylemek isterim. Açtığınız konuyu teşekkür ederim. Bunu unutmuştum anlatmayı. Evet, İran'ın yemekleri meşhurdur biliyorsunuz. Safranı, mafranı falanı filanı. Ve bizim de sunumumuz burada biter.